Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Bugün sizlerle insan mumu yapacağız. Böyle sevgi mumlarımızdan. Daha önce size göstermiştim. Bu mumlarımız için gerekli olan malzemelerimiz parafinimiz, sitrik asitimiz, kalıplarımız, ipimiz, kalıplara geçirmek için iğnemiz ve iplerimizin düşmemesi için çubuklarımız. Bardaklarımızı da mumlarımızı içine koyarken rahatça koyabilmemiz için gereken ürünlerimiz. Evet arkadaşlar, biz şu anda bu parafinlerimizin erimiş hallerine mum boyalarımızı kattık. Ben maviyi ve sarıyı kullanmak istedim. Biraz daha canlı olup da size daha güzel görünsün diye sarımıza bir örnek mesela. Şimdi kalıplarımıza iplerini şöyle geçirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunları yavaşça ve dikkatlice boşaltmamız gerekiyor. Evet. Yanlarına destek koyacağım ki düşmesinler diye. Çubuklarınızı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz iki taraflı, isterseniz bu şekilde. Sarımızı da aynı şekilde koyacağım. Evet. Ona da aynı şekilde destek vereceğim. Çünkü uzun bir kalıp olduğu için dengesi biraz sarsılabiliyor. Bunu da aynı şekilde yapayım. Evet arkadaşlar. Kalıplarımızı bu şekilde koyduk. Şimdi onların donmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi biz sevgi mumlarımızı yapmıştık. Sevgi mumlarımız dondu. Şimdi biz bunları kalıplarından çıkartacağız. Sonra da yakacağız. Bir de yanmış halini görelim. Çıkartırken dikkat etmemiz gereken tek husus direkt katlayarak değil, genişleterek çıkartmamız. Aksi takdirde erkek olan karakterin kafasında kırılma oluyor. Şimdi diğerini çekiyorum.
Gerçekten çok güzel oldu. Evet. Şimdi size bunların yanmış hallerini de göstermek istiyorum. Aslında biraz iplerimi kısaltabilirim. Çok uzun olmasına gerek yok. Evet, şimdi size çevirmek istiyorum. Nasıl sizce? Bence gerçekten çok güzel oldu. Aslında biraz Fenerbahçeli arkadaşlarımıza hediye edilebilir bir ürün oldu. Sarı lacivert gibi. Mavimizi biraz daha koyu koyarsak sarı lacivert bir hediyemiz olur. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha farklı mumları yapmaya da başlayacağız. Bu mumları yaparken sizinle paylaşacağız. Yani çok kolay bir şekilde mum yapabileceğinizi göstermek istiyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.